Dönüp kendilerine ya veylena diyorlar. Vay bizim başımıza gelenler. قَدْ كُنَّا فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا. Biz bundan bir gaflet üzereydik. Biz bunu görmezden gelen, bilmezden gelen bir hayat içerisinde yaşadık. قَدْ كُنَّا فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا. Sonra da bunu da açtılar, dediler ki bel kunna zalimin. Hayır, biz zalimler idik. Biz gerçeği yok saydık. Bizimki bir basit bir yanılgı, basit bir gözden kaçırma, basit bir dalgınlık değildi. Biz bunu bile isteye yaşadık. Biz zalimler olduk. Yaratıcımızı yok saymayı bile isteye biz seçtik. Kendilerini kınadılar. Demek ki ölüm anında olduğu gibi kıyamet zamanında da mücrimler, kafirler işe kendilerini kınamakla başlıyorlar. Artık bundan sonra kendileri kınayacakları çok geniş zamanları olacak. Yani ucu açık. Cehenneme konulduktan sonra dahi kendilerini kınamaya ebediyen devam edecekler. Nasıl bir bu dünyada kasıtlı, bilinçli bir ayak sürüme yaşıyorlarsa, sonsuza ıraksayan bir ayak sürüme, buna mukabil sonsuz bir pişmanlık üzere azaba düçar olacaklar. Böylelerinden olmaktan Allah'a sığınırız. İnsan durduk yere birdenbire böylelerinden olmaz. Buradan bakınca zaten akıl almaz geliyor. Bir insan nasıl yaratıcıyla bu denli zıtlaşabilir? Ama şeytana sorarsanız bunu nasıl başarıyorsun insanlarda diye diyecektir ki adım adım. Kötüleşme adım adım. Her adım kötüleşme çürüme getirir. Her gelen çürüme daha büyük bir adıma ön hazırlığa dönüşür. Böylece insan 10 adım sonra asla yapmayacağım dediği şeyi adım adım ilerleyerek ve adım adım çürüyerek yapmaya müsait hale gelir. Yani bilinç zayıflar, farkındalık zayıflar. Her işlenen günah kişinin hidayetini bir miktar karartır. Kalbini bir miktar lekeler. Dolayısıyla bir sonraki adımdaki daha iri kıyım yanlışa hazır hale getirir onu. O oraya adım attığında bir sonrakine aynı basamaklardaki gibidir. Aslında basamakta her defasında siz 10, 15, 20 santim adım atıyorsunuz. Tolere edilebilir gibi geliyor. Ama üst üste koyduğunuzda 10 basamak sonra aşağıdaki başlangıç noktanızla kıyasladığınızda asla yapmam diyeceğiniz kadar arası açılıyor. Ama adım adım yapabildiniz işte. Dolayısıyla şeytan da işte önce başlatarak, önce şu günahı işle diyerek, sonra şu günahı işle diyerek önemli olan günah zonuna, günah bölgesine taşımak ve sonra onu orada adım adım Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırmak. Öyle bir an geliyor ki bir yerden sonra artık niye bunlar haram, kim bunları haram etmiş, böyle bir şey yok, Allah var mı ki zaten diyeceği noktalara kadar ilerliyor. O bakımdan buradan bakınca biz bu kadar Allah'la zıtlaşmayız dediğimizde muhtemelen şeytan gülüyor ve bizim civarında durduğumuz günahlar üzerinden kendi planını devrede tutuyor. Sen değil misin şu konuda Cenab-ı Hakk'ın yap dediği bir şeyi hala yapmayan? Merak etme, onu oradan ben seni taşımaya çalışacağım. Yahut sen değil misin Allah'ın yap dediği şu işi yapmaktan geri duran veya yapmaktan vazgeçen? Oradan açtığım bir burada delik ile ben senin kaleyi fethetmeye çalışacağım diye heves ve heyecan içerisindedir. O yüzden kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Tedrici yani aşamalı süreç karalta karalta kişiyi karanlıkların ortasına kadar götürür. Her işledikleri günah, her yaptıkları yanlış Cenab-ı Hak kalplerini lekeledi diyor. Kalbin lekelenmesi demek akleden yanımızın ve alanımızın daralması demek. Çünkü kalbimizle aklediyoruz. Kalbimizle Yaradan'a bağlanma, onu sevip sayma potansiyelimizi yaşıyoruz. Düşünün ki bellek gibi düşünün mesela. 100 megabayt. İşlemci gibi düşünün mesela. Ve siz amellerimizle biz kötü bir şey yaparken karar verdiğimiz süreçleri de çürütüyoruz. Orada da alanımızı daraltıyoruz. Yani kalbimiz adamın midesinin üçte birini almışlar. Üçte iki mide kalmış. Yarısını almışlar, yarı mide kalmış. Günah işledikçe de kalbimizden alan kaybediyoruz. Kalbimizden kaybettiğimiz her alan sonraki kararlarımızda doğru karar alma potansiyelimizi zayıflatıyor. Dolayısıyla çift yönlü kaybediyoruz. Ve bir zaman sonra amellerimiz ile kalbimizin şeytan tarafından fethedilmesine imkan tanımış oluyoruz. Ve sonra karar merkezimizin üzerine çökmeye çok yaklaşıyor. Ama bunu alan alan veya mevzi mevzi kaybeden bizleriz. Dolayısıyla ilk baştaki durduğumuz yerde ben illaki geri dönerim, ben çok fazla ileri gitmem, merak etme gibi kendimize duyduğumuz güven çok gerçekçi değil. Çünkü belli bir miktar gittiğinde bir o kadar uyuşmuş da olacaksın. Bir o kadar sarhoşluk da seni sarmış olacak. Geri dönüşe dair reflekslerin zayıflamış olacak. O yüzden günaha adım her yönüyle tereddüt ve korku oluşturmalı. Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmanın başka faktörler ile etkisi geri dönüşü zorlaştırabilir. Yoksa bu kadar insan nasıl bu kadar korkunç bir biçimde dorukları zorlayan, bütün limitleri aşan, bütün kırmızı çizgileri geçecek şekilde kötüleşebiliyorlar? El cevap, bunu adım adım yapa yapa ilerliyorlar. Ve böylece göze alınabilir günahların totalde göze alınamaz bir kötüleşmeye yol açtığı süreçler işliyor. Allah da her işlediğimiz cürmü aleyhimize çeviriyor. Meğer ki silkinip bir yerde vazgeçip imdat dileyelim, geri dönüş için imdat tuşuna basalım. فَاِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ama bunlar artık o çizgiyi falan geçmişler, kıyamet sabahına uyanmışlar ve kendilerini biz zulmeden kimselerdik. Bel kunna zalimin. Cenab-ı Hak da bunlar hakkındaki hükmünü verdi. İnnekum ve mâ ta'budûne min dûnillah. Siz ve Allah'tan gayrı taptıklarınız. Siz ve Allah'tan gayrı taptıklarınız. Dolayısıyla bunlar öyle gri bölgede falan değiller artık. Allah o gri bölgede kimsecikleri bırakmaz. Ortayı boşaltıyor. Uçlara doğru ilerletiyor. Ya iyilerden olmak için bu tarafa doğru, bu kutuba, ya kötülerden olmak üzere bu kutuba. Öyle arada derede ne oldu belirsiz. Biz dıştan baksak böyle görsek bile içten içe o artık kutupta olabilir. Yani dışarıdan bakarak yanılmayın. Dışarıdan baktığınızda bir münafığa mesela Resulullah'ın ortamında gri bölgede sanabilirsiniz. Zaman zaman davranışlarını vay be münafık adam dedirtir ama zaman zaman mescitte en ön safta yer alır. Öyle an gelir mangalda kül bırakmaz, konuşur. Yani çok cengaver adam dedirtir. Dolayısıyla o hani iki yüzlü ve nifak üzere olan görünümde ara bölgede ortalarda bir yerde henüz deviniyor, dolaşıyor zannedebilirsiniz ama içten yana olan durumu kutbun ta başında netleşmiş olabilir. O yüzden hani Allah hep arayı boşaltıyor, uçlara taşıyor ama biz baktığımızda Meydanda insanlar iyilikten de kötülükten de payları olan, arada görüyoruz çoklarını diyebilirsiniz. O dışa bakan yüzüyle öyledir. Kişinin gerçek ne olduğu içindedir. O yüzden Allah kimi ayetlerde böyle görüyorsunuz. Geldiklerinde bizler müminiz dediklerinde femtehinuhunne, onları imtihan edin bakalım falan. Biz neyin imtihanını yapacağız ki? Adama birkaç soru sorarız inancıyla alakalı falan. Ah, dıştan bakıp evet bu adam müminmiş deriz. Arada Cenab-ı Hak ne diyor? Allahu alemu bi imanihinne. Ama onların gerçek imanını en iyi bilen Allah'tır. O içe bakan yüzü, onu biz yani bilmeyiz. Dolayısıyla içe bakan yüzüyle insanlar ölüme doğru artık ara bölgede kalmazlar. Uçlara taşınırlar ki helak olanlar ebedi cehennemlik olacak şekilde helak olur. Saadet bulacak olanlar da ebedi saadete el verir şekilde iyileşmiş olurlar. Böylece Allah insanlar hakkında hükmünü verdiğinde net bir fotoğraf ortaya çıkar. Yoksa geri gönderin bunu 10 yıl daha yaşatın hele bir durumu netleşsin diye Allah'ın B planı yoktur. Allah ilminde boşluk olmadığı için B planı kullanmaz. B, C, D, E bizlerde olan şeylerdir. Gelişmeleri bilmediğimiz ve yönetemediğimiz için istem dışı durumlara karşı alternatif planlar üretiriz. Cenab-ı Hakk'ın planı tek plan üzerinden yürür ve tam istediği gibi yürür ve tam istediği şekilde sonuçlanır. Dolayısıyla hiçbir kulu hakkında yani senin durumun tam belli olmamış, kıyamet sabahına denk gelmişsin, arada derede kalmışsın, biraz daha senin aslında kalıp da kısık ateşte pişmen gerekirdi gibi bir durum oluşmaz. Allah Azze ve Celle çünkü ilmiyle her şeyi kuşatmış olandır. Ve onun yapmak istediğini söylediği şey liyehlika men heleke an beyine, helak olacağın kanıtı dayalı helak olduğu bir sonuç. Hayat bulanında ve yahya men hayye an beyine, hayat bulanında kanıta dayalı hayat bulduğu bir sonuç. İşte bu tablo ortaya çıkmış ve kötülerle ilgili konuşuyor Cenab-ı Hak şimdi. Sizler innekum ve ma ta'budun min dunillah. Siz ve Allah'tan gayrı taptıklarınız hasabu cehennem. Şimdi artık cehennemin yakıtısınız. Yani Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, beraberlerinde Latlar, Uzzalar, Menatlar. Allah onları da onlarla beraber cehenneme doldurdu.
Belki dersiniz yani putların günahı ne diye. Yani onlar elem duymuyorlar ki. Yani putlar cezalandırılmıyor orada. Cezalandırılanlar yine bunlar. Çünkü dünyada tazim edip durdukları şeyler ile birlikte yanıyorlar. Dünyada etkin olduklarını iddia ettikleri, savaşlarda onlara başarı sağlayan, evlat veren, ne bileyim her puta başka bir görev vermişler. Kimi ticaretle ilgili işlerde destek oluyor. Kimi şifa veriyor, kimi savaşta yardımcı oluyor falan. Kureyşlerin putları böyleydi. Onlarla iç içe cehenneme dolduruldular. Allah'tan gayrı Allah'a denk tuttuklarıyla beraber yanıyorlar. Bu aşağılanma onlar için. Bu aşağılık azap onlar için. Yoksa putlar cemadat. Yani onların azapla bu anlamda bir ilişkisi yok. Bir ceza çekmiyorlar. Bunun suçlusu da değiller. Yani taş parçasıymış, şekillendirip put diye tapmışlar. Ama eğer taptıkları varlıklar, ki insanlar sadece taşlara tapmazlar, şayet taptıkları varlıklar kendileri gibi insanlardansa, o zaman onların da onlarla birlikte olması, onların da azabın bir parçası olması, onların da yanması söz konusu. Yani adamın birini kendilerine ilah edinmişler. Hristiyanlar mesela kalktılar, Allah'ın peygamberini Allah'ın yanı sıra ilah edindiler. Artık onun da Allah gibi verdiğini, aldığını, yetiştiğini, ona da dua ediyorlar. Ya Mesih yetiş diyorlar. O koşuyor, geliyor, işlerini görüyor. Allah gibi onlara yakın, Allah gibi her medet ettiklerinde duyar bir halde. Yani yer yer Cenab-ı Hakk'ı çağırdıkları olur. Ya Allah dedikleri de olur. Yer yer Ya Mesih dedikleri de olur. Hatta onlarda üçüncüsü de var. Bu kez Ruhul Kudüs'e de aynı şekilde ilah payesi veriyorlar. O da onlar her nerede olursa olsun onları görür, işitir, duyar, çağırdıklarında yetişir. Şimdi bu edinimleri dolayısıyla şayet bunlar da bunun bir parçasıysa, yani Hz. Mesih bunun bir parçası olduysa, ki olmadı, Cenab-ı Hak kendisine bunu sorup onu konuşturup Kur'an'da bize haber verdi. Sen mi söyledin? اَاَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَاُمِّيَ. Beni edinin ve anamı edinin. İlaheyni min dunillah. Allah'tan gayrı iki ilah edinin diye. Çünkü Hristiyanlar Hz. Mesih'i ilah olarak görüp anasını da normal kadın görmezler. O da ilah doğuran kadındır. Bu anlamda o da uluhiyetten hissesi var. Doğrudan teslisin bir parçası değil ama normal sen ben gibi herhangi bir kadın gibi biri de değil. Tanrı doğuran kadın.
Siz mi böyle söylediniz ve kendinizi insanlara böyle ifade ettiniz? Bildiği halde Cenab-ı Hak sorup onların deklarasyonunu kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'e koydu. Böylece herhangi bir Hristiyan alıp okuduğunda Hz. Mesih'in bundan beri olduğunu, böyle bir öğretiyle asla insanlara gelmediğini, İnsanlara onun söylediği اِنَّ اللّٰهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ, Allah o yegane ilah, benim de sizin de Rabbiniz. Ancak ona kulluk edin. Hâzâ sıratun mustakim. İşte dosdoğru yol budur. Ancak ona yakarılır, ancak ondan istenir, ancak ona sığınılır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Çünkü yegane ilah ancak odur.